Kıymetli gençler merhabalar. Çekilişi sonuçlandırmak için bu videoyu açıyorum. Ne vardı bizde? Önce LGS'yi halledelim. 2 haftalık süre geçti çünkü. Şunu paylaş deyip bağlantıyı alıyorum ve abi şuraya yapıştıracağım. 40 adet katılım var. Her kullanıcıyı bir kere saydıracağım. Devam deyip işi bitiriyoruz. Harika. Başlat. Şimdiden hayırlı olsun. Bakalım kime çıkacak. Merve Cansu Yetik 2689. Bundan sonra süreç nasıl işleyecek? Instagram'dan bana ulaşması lazım. Merve'nin akabinde isim, soyisim ve adres bilgilerini alacağız ve kitabı ona kısmetse kargolayacağız. Şimdiden hayırlı olsun.